Seni çok seviyorum biliyorsun.
Çok kısa Murat'ın da yorumunu alalım.
Benim de kalbim sizinle.
Bu şarkıyı söylemek...
Murat üfle üfle yanıyorum.
Efendim?
Vallahi yanıyorum.
Murat! Murat!
Ay!
Murat!
Seni seviyorum Murat.
Murat!
Bir de Hülya, Hülya'nın sırtına üfle.
Murat burada kıskanan var, kıskanan.
Hülya.
Hülya'nın
Hülya.
Murat!
sırtına üfle.
Hülya.
Murat!
Geldim.
Benden izin almadan nasıl Hadise öpersin?
Murat zaten geceye Hülya'nın sırtıyla başladı.
Özür dilerim.
Hadise'nin yanağıyla devam ediyor.
Ya.
Maşallah. Alkışlıyoruz Murat Boz'u.
Ama bir şey söyleyeceğim. Türkiye'deki en şanslı erkekler ben ve Mustafa'yız yani. Onu da söylemek lazım.
Ay Hülya'cığım.
Biliyorum.
Murat. Böyle üfleme yelleme falan sonra vantilatör Murat kalmadı.
Böyle jüri herkesin Vantilatörü Murat'a bağladık değil mi? Doğru.
Ay vantilatör Murat çok komik.
Allah Allah.
1-0.
Yok be, ne diyorsun sen? O vantilatörse ben de klimayım, air conditioner'ım.
Hadi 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 geç. Çok güzel. Vantilatör Murat güzel. Sevdim.